Burada herkes kurt. Sen buraya bir anda böyle e, bir kuzuyu atarsan şeye böyle ortaya doğru herkes bir anda kapar.
Takımdan da çok mutluyum. Gerçekten keşke Survivor'ın başında da e, böyle bir takımla başlasak daha iyi olurmuş. O kadar mutluyum.
İki sayı alınca, bir tane de best of'a çıkınca böyle bir palazlandı, kendini kaybetti. Güç zehirlenmesi yaşadı diyorum ben Barış'a.
Şimdi burada herkesin bir şampiyonluk yolu var. Kimisi performansıyla şampiyon olur. Kimisi de ağlayarak şampiyonluk yoluna gitmeyi seçer. Kimisi de mağdura yatar. Ee, Barış'ın yolu belli.
Sizi buradan alıyoruz. Helikopterle alıyoruz. Dominik'te haftanın dördüncü ve son dokunulmazlık oyunu. Atıcılar yıpratmaya başladı artık tutanları. Çok iyi direniyorlar.
Gökhan. Ne yapıyorsun sen? Gökhan dedim, kötü bir şey mi söyledim? Hikmet ne diyeyim ben de? Buna iş ya. Hadi işine bak. Ne işine bak ya?
Bugün kollar dayanacak. İsabet konuşacak. Sıcağın altında gerçek bir direnç mücadelesi izliyoruz bugün Dominik'te.
Yaptığın ne yani senin şimdi Berkan? Benim taklidimi yapıyorsun.
Hadi abi.
Ne o? Ne ne ne? Anlat oğlum, sana bir şey soruyorum. Nasıl? Yapamıyorsun, yapamayacağın şeyleri yapma o zaman.
SurvivorAllStar bu akşam T V sekizde.